Dolce Gabbana Light Blue, bir parfümde yakalanan Akdeniz yazıdır. Dolce Gabbana'nın meyveli, çiçekli kadın parfümü Light Blue, nihai yaz kokusu olarak kabul edilir. iki bin birde Light Blue'nun ortaya çıkışından bu yana insanlar, yıldız parfümcü Olivier Crespin hoş, hafif ve yine de kadınsı kadın parfümü için her yaz çıldırıyor. Dolce Gabbana Light Blue'yu yaratırken çok özel aromalar kullandı ve bu parfüme şimdiden sayısız ödül kazandırdı. Light Blue'nun üst notasında, yeşil elma ve limonun ferahlatıcı aromaları, yaban mersini ve sedir ağacının şehvetli unsurlarıyla birlikte oynuyor. Dolce Gabbana parfüm açık mavinin kalbinde egzotik yasemin ve uzak doğu güllerinin narin çiçekleri ve tropikal bambu kokusu çiçek açar. Yazlık parfüm, sedir ağacı nüansının yani sıra misk ve amber esintileriyle yeniden tamamlanıyor. Bu belirli bir şey ile şehvetli, kadınsı bir parfüm. Bu karışım sayesinde, koku o kadar çekicidir ki, aroması kusursuzdur ve binlerce başka koku arasında tanınabilir. Üst notlar, limon, yeşil elma, çan çiçeği, sedir. Kalp notları, bambu, beyaz gül, yasemin. Temel notlar, sedir, kehribar, misk. Masmavi okyanus kadar taze olan bu kreasyon, önceki yaz tatilini andırıyor ve altın kumsalların ve sıcak gecelerin anılarını geri getiriyor. Kokunuzu açık mavi yaparsanız, inanılmaz bir çekicilik aurasıyla çevrili olacaksınız.